Haberin merkezinden, A T V Haber Merkezi'nden günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi. Acı haber hafta sonu Irak'ın kuzeyinde devam eden PençeKilit Harekatı'ndan gel- gelmişti. Şehitlerimiz için bugün Gaziantep, Adıyaman ve Giresun'da törenler vardı. Dualarla uğurlandılar.
Üzerinde şehit abinin üniforması, elinde de kılıcı vardı. Şehit teğmenin kılıcı tabutunun üzerine kondu.
Biraz geri çıkabilir miyiz? Şöyle biraz toparlayalım.
Arkadaşlar. Şehit piyade teğmen Dua Bey Onur Öztürkmen yirmi dört yaşındaydı. PençeKilit Harekat Bölgesi'nde görevliydi. Şehidin harp okulundan arkadaşları da son görev için Gaziantep'teydi. Şehit babasının onlardan bir isteği vardı.
Okulunuzun marşını çok severdi. Sanki oğlum aranızdaymış gibi sizden son kez bir marşı dinlemek istiyorum.
Bütün silah arkadaşlarımız adına Harp Okulu Marşı'na başla!
Şehit Teğmen Dua Bey Onur Öztürkmen kılınan cenaze namazı sonrası dualar eşliğinde toprağa verildi. Ondan geriye nöbet sırasında kayda geçen bu görüntüleri kaldı.
Hazırım şu an her şeye. Bakayım, aynen. Şu an hazırım.
Şehit ateşinin düştüğü bir diğer şehirde Adıyaman'dı.
Yıkılmadım, ayaktayım.
Anne buraya otur anne.
Düşmanlarımı sevindirmeyeceğim.
Şehit sözleşmeli er Mehmet Demir yirmi bir yaşındaydı. Besni'de düzenlenen törene babası şehit oğlunun parkasıyla katıldı. Şehidin kardeşleri ise abilerini asker selamıyla uğurladı.
Güle güle abi de. Anne kurban, Mehmet, Mehmet.
Ve Giresun.
Sen gittin ama sen gibi niceleri var yavrum.
Aynı saldırıda şehit düşen yirmi bir yaşındaki sözleşmeli er İsmail Ünal, Güce'de son yolculuğuna uğurlandı.